Bu başladı.
Kamerayı aldın mı lan? Aldın mı lan?
Kayıtta yok.
Aldım abi, devam.
Denizin dibinde haçan demirden eller, ah gerdan altından çift olur benler. O kınalı parmaklardan o beyaz eller, yolcuyu yolundan eyleyen dilber. O kınalı parmaklardan o beyaz eller, yolcuyu yolundan eyleyen dilber. Dalga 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 dalgalanıyor, Haçamı görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor, Haçamı görenler anam sevdalanıyor.
Ahoy!
Denizin dibinde haçam ekin ekilmez, yağmur yağmayınca anam kökü sökülmez. Ellerin köyünde haçam kahır çekilmez, doldur avluları açam.
İçeyim
Ellerin köyünde haçam kahır çekilmez, doldur avluları içelim açam. Dalga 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 dalgalanıyor, Haçamı görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor, Haçamı görenler anam sevdalanıyor.
Var ol Ahmet.
En güzel, en kötü günümüz böyle olsun.
Dayımız.
Teşekkür ediyorum hepinize. Hepinizden Allah razı olsun.